Bırak yere bırak.
Ben pişirirdim size zekkeyle aşağıda.
He. Biri almış mı patates? İkiniz aynı anda yapın da yan yana. Senkronizasyon olsun.
Sen yapamıyorsun işte demin var ya.
Vallahi ben yapamıyorum hacı. Yalan söylemeyin.
Ben, gayet basit ya, zor değil ya.
Yoruldum ben ya. Ya ben yaşlıyım, siz benim gibi genç misiniz kardeşim ya?
Hele bak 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 bak. İleri doğru görüyorsun değil mi?
Ha ileri.
Bak.
Bak hele ne öyle biliyor musun?
Ay ikiniz bu bahçeyi belli. Hem sonra sizin oraya gidelim, tamam mı?
Hadi Doğan abi.
Tamam.
Hadi Doğan abi.
Hadi.
Meşgul ediyor kardeşim, yorayım Allah Allah. Tarkan da meşgul ediyor.
Ha pardon ya, şey yapıyor ya, pardon.
Üç belin yaptığını yapıyor.
Çekim yapıyor.
Yok şu ara kaldır.
Sen yap abi. Belimiz üç parçadan oluşuyor. Transmisyon özel C N C'de sivriltilmiştir. Mekanizması, boyutu ayarlanıyor. Kısaltılabiliyor, uzatılabiliyor.
İnsan boyuna göre. Çok güzel.
Bas sonra.
Aynı zamanda itici de.
Yormuyor. Görüyorsunuz, üç belin yaptığını yapıyor. Genişlik
Çapa makinesine boşuna para vermeyin. Vallahi bak. Çapa makinesi ne ki? Yüzünden tır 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 geçiyor. Tamam, başka yok.
otuz santim derinliğinde kaldırıyoruz.